Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün dalgalı yol parkurundayız. Çok zorlu ve tehlikeli bir parkur olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Arabalarda gördüğünüz bu arada. Tamamı özel koleksiyon arabalar arkadaşlar. Hepsi özel ve hepsi koleksiyon. Lotus Evija'yı görüyorsunuz. Bir özel koleksiyon arabadır arkadaşlar. Kendisi çok güçlü ve hızlı bir araba. Yanında SSC Tuatara var biliyorsunuz. Yine özel bir koleksiyon arabamızdır. Hemen burada Ital Design Zeruno var. Çok değişik bir ismi var ama çok güzel koleksiyon araba. Apollo Intensa'yı görüyorsunuz. Burada Zal'ın S1 ve Lexus LFA bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. İsimleri karışık gelebilir kulağınıza ama gördükçe alışacaksınız. Özel koleksiyon arabalarla dalgalı yol parkuruna başlıyoruz. Siz de bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şu an için ilk ben başladım. Lotus Evija'yı kullanacağım. Gerçekten ne kadar zor bir parkur olduğunu dalgalı yol parkurunun takipçilerimiz çok iyi biliyor. Ve şu an için çok iyi başladım. Bir problem gözükmüyor ama devamında ne olur beraber göreceğiz. Şu an için Lotus Evija ile. Oo, yavaş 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 sakin. Sakin gitmem lazım ama hızlı gitmem lazım arkadaşlar. Suya çok takılmamam lazım. Dalgalardan kurtulmam lazım ve finish'e gitmem lazım. Şu an için ateşli yoldan geçtim. Devam ediyoruz. Buradan geçiş sıkıntı yok. Tekrardan. Devam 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 devam. Çok iyi geçtim. Yalnız biraz kötü atladım. Abi ya biraz sağa gittim. Orada benim hatamdı. Aslında dalgalı yol parkurunda çok iyi gidiyordum. Ama benim saçma bir hatam. Sağ tarafa doğru gittim gördüğünüz gibi. Maalesef ama maalesef diskalifiye oldum. Bakalım Baldi bugün neler yapacak arkadaşlar. Lexus'un çok özel, çok koleksiyon arabalarından bir tanesi Lexus LFA arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı ve çok pahalı bir araba olduğunu söylemeliyim sizlere. Yani bayağı pahalı hem de. Hadi bakalım görelim Baldi'nin performansını. Dalgalı yol parkurunda Lexus'ta devam ediyoruz ve Baldi'nin performansı dalgalı yol parkurunda efsane başladı. Şu an için devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parkur çok zor gerçekten. Gerçekten çok zor. Çok dikkatli gitmesi lazım. Kahramanlarımızın burayı geçti, çok güzel. Devam Lexus. Devam Baldi, devam Baldi, devam abi, devam. Geçersin bu işi, yaparsın. Bunları çok rahat geçiyor farkındaysanız. Hiçbir problem olmadan geçiyor hem de. Ama devamı ne olur? Birazdan göreceğiz. Lexus'ta devam ediyoruz. Çok güzel. Devam, devam, devam abi. Çok iyi, işte budur. Gördüğünüz gibi şu ana kadar en iyi performansı Lexus'la Baldi'den izliyoruz.
Araba kalmasın abi. Arabanın motoru durursa direkt diskalifiye arkadaşlar, haberiniz olsun. Zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Buraya da geçtik. Devam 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 devam. Çok iyi gidiyor. Lexus gücü diyoruz buna biz. Lexus LFA çok iyi uçuyor. Allah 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 Allah. Devam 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 devam. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Abi gördüğüm en iyi dalgalı yol parkuru performansını görüyoruz şu an için. Ama şuradan bir çıkması lazım. Henüz finish'e ulaşmış değiliz arkadaşlar. Burayı da geçti. Ve artık bitiş noktasındayız. Gerçekten muazzam. Gerçekten çok güzel bir performans izledik. Baldi bugün şahaneydi Lexus'la. Bakalım kaptan bugün Apollo Intensa ile aynı Baldi gibi iyi iş yapabilecek mi? Zor arkadaşlar. Öyle kolay değil, onu söyleyeyim. Gerçekten parkurumuz çok zor. Dalgalı yol parkuru en zorlu parkurlarımızdan ve en sevilen parkurlarımızdan. Bakalım düşündüğümüz gibi yapacak mı kaptan? İyi bir iş çıkaracak mı göreceğiz. Apollo Intensa. Özel bir koleksiyon araba arkadaşlar kendisi. Gerçekten çok iyi. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz bu süper koleksiyon arabamızın. Buradan geçtik. Devam devam devam. Çok iyi çok iyi çok iyi gidiyor. Ve burayı da geçeriz. Çok iyisin. İlk bölgeyi geçtik arkadaşlar. Ateşli yoldan geçip tekrar suyun içine dalgalı yolda devam edeceğiz. Apollo Intensa ile. Kaptanın performansı şimdilik çok iyi. Ama devamında neler yaşarız? O tarafa gitme, benim gibi yapacaksın. Diskalifiye gelebilirdi. Abi diskalifiye gelebilirdi. Aynı benim gibi saçmalıyordu resmen. Ama sıkıntı yok. Apollo Intensa diyoruz. Çok güzel başladı. Ve uçuş zamanı. İşte bu kadar. Nasıl ama? Yalnız çok uçtum be abi ya. Abi çok uçtun ya. Adam en zorlu yerleri çok rahat geçti ama gele gele böyle saçma sapan bir yerde çok uçarak diskalifiye oldu. Kaptan güle güle diyoruz. Bakalım Recep abi bugün neler yapacak. Arabası Zal'ın S1 arkadaşlar. Zal'ın çok çok koleksiyon arabalardan bir tanesi. Hızlı bir araba ama tabi sokakta, dışarıda, yollarda görmeniz mümkün değil arkadaşlar. Zal'ın S1. Bakalım Recep abi sakin ol abi, ne yapıyorsun? Abi sakin ol. Şu ana kadar sadece Lexus LFA'nın performansı başarılıydı. Onun dışında özel süper koleksiyon arabalarımızdan kimse parkuru bitiremedi. Bakalım Zal'ın S1 ve Recep abi, çok hızlı gidiyorum bu arada. Bakalım neler yapacak arkadaşlar. Ben Recep abiye güveniyorum. Sizler de güveniyorsanız o zaman destekleyin Recep abiyi. Aman abi sakin. Buradan geçtik. Devam ediyoruz. Devam devam devam. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. O tarafa çok gitme.
Güzel, tamam tamam tamam. Vallahi abi korkuyorum ha diskalifiye gelecek diye. Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun Recep abi. Ve şimdi Zalın S1 ve tamamdır. Çok güzel. Zor da olsa hedefe kondu Recep abi arkadaşlar, ama buradan çıkması lazım bir an önce. Motor durmak üzere, haberiniz olsun. Motor her an durabilir. Çık artık. Tamamdır. Abi bu ne ya? Vallahi bu ne böyle yani? Çok zorlandı oradan çıkmada. Ama Baldi bile alkışlıyor, görüyorsunuz Recep abi. Lexus LFA'dan sonra Zalın S1'de dalgalı yol parkurunda başarılıydı. Şimdi karşınızda herhalde daha önce getirmemiştim. İtal Design Zeruno. Evet, çok farklı değişik bir ismi var gördüğünüz gibi. İtal Design Zeruno çok güzel bir araba gerçekten. Bayağı bir iyi bir tasarımı var. Çok güzel diyebilirim sizlere. Yine özel bir araç, koleksiyon bir araba, süper bir araba. Bakalım bugün bu süper koleksiyon arabamız dalgalı yol parkurunda neler yapacak? Aşağı doğru bas gaza, bas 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 bas. Şimdi uçuş, hop yavaş ol. Abi çok iyi gidiyor ya. Vallahi çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor. Performans şahane arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Gerçekten şahane şimdilik. Tabii bitiş noktasını görmemiz lazım öncelikle. Yani orayı görür müyüz, göremez miyiz bilmiyorum. Ama en iyisini yapıyor arkadaşlar Demir Adam. Onu söyleyebilirim sizlere. Şu an için çok iyi gidiyor. Sadece çok dikkatli olması lazım da bu ne abi böyle? Biraz düzelmen lazım. İthal Design ne yapıyorsun? Abi diskalifiye gelecek bak söylüyorum, çok fazla kalıyor suyun içinde, motor her an durabilir. Abi sakin sakin, en tehlikeli yerdeyiz. Ve şu an için bir uçuş zamanı diyoruz. İthal Design Zeruno. O ne oldu? Toparlaması lazım. Döndür arabayı. Abi kaldı ya. Abi bu kadar suyun içinde kalırsan olacağı odur arkadaşlar. Dedim ama size değil mi? Çok suyun içinde kaldı. Motor durabilir dedim ve motor resmen durdu. Araç düzeltilmedi bile. Demir Adam diskalifiye oldu. Ve son arabamız SSC Tuatara arkadaşlar. Hepinizin çok iyi bildiği bir araba biliyorsunuz. Yakında bunun da bir ne demiştik? Oyuncak arabası gelecek arkadaşlar. Oyuncak arabası geldiği gün belki Laraki ile, oyuncak Laraki ile bir 4 farklı uçma parkuru yaparız. Belki havuz yaparız. Bir şeyler yaparız. Bakalım neler olacak. Oyuncak SSC Tuatara'yı çok merak ediyorum. Yakında gelecek, merak etmeyin. Aman aman SSC. Şu an gerçeğim var ama yakında oyuncağın geliyor. Ortalık karışacak, haberiniz olsun. Şimdiden söylüyorum sizlere. Devam ediyor.
Şu an çok iyi gidiyor. Ama tabi esas zorlu bölgelere başlamadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. SSC Tuatara. Devam abi. Devam, oradan geçiş çok güzel. Devam ediyoruz. Devam, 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 devam. SSC Tuatara. Gerçekten çok hızlı bir araba. Onu zaten biliyorsunuz. Artık yani Narakili yarışlarından anladınız zaten SSC Tuatara'nın ne kadar koleksiyon, özel ve süper bir araba olduğunu biliyorsunuz. Ve şu an çok iyi gidiyor. Ama dikkatli olması lazım. Dışarıya düşme. Sakin, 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 sakin. Şimdi hızlanma zamanı. Hızlanmazsan diskalifiye olursun. Ve şimdi uçuş. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ama Apollo gibi olma, aman gözünü seveyim. Bas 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 bas, bitiyor bitiyor bitiyor. Parkur bitiyor, parkur bitiyor. Apollo Intensa geliyor. Evet, hadi artık <laughs> zorla ittire ittire bitirdik resmen. Parkur sona erdi. Recep abi Baldi alkışlıyor. Siz de onları alkışlayın arkadaşlar. Çünkü parkuru başarıyla bitirdiler. Batman bugün SSC Tuatara ile çok güzel bir performans gösterdi. Recep abi Zal'ın Espir'le, Baldi de Lexus LFA ile çok güzel bir performans göstererek dalgalı yol parkurunu başarıyla bitirdiler. Gerçekten bu zorlu parkurda 3 başarı bayağı bir iyi bir sonuç demektir. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.